Merhaba arkadaşlar. Bugün 8. sınıf çarpanlara ayırma ile ilgili çıkmış LGS sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan 2024 LGS çarpanlar ve katlarla ilgili ilk soruya bakalım. Her birinin kütlesi 4 gram olan mavi ve her birinin kütlesi 28 gram olan sarı bilyelerde yeterli sayı vardır. Bu bilyelerin toplam kütlesi 700 gramdan fazladır demiş. Şimdi mavi bilyeler 4'er 4'er, sarı bilyeler 28'er artmış arkadaşlar. Mavi ve sarı bilyelerin tamamı her bir A torbasında 36 gram, her bir B torbasında 60 gram bilye olacak şekilde A, B torbaları yerleştirilmiştir. A torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesi B torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesine eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman parçadan bütüne gittiği için buradaki ifademiz ekoktur değil mi? Ekok. O zaman ifademizi ben yaptığım zaman yani 36 ile 60'ın ekokuna bakmamız lazım arkadaşlar. Bu da kaç olur? Ekok 180 olur değil mi? Şimdi baktığımız zaman 180 daha kaç buluruz arkadaşlar? 180 artı 180'den ben 360 bulurum değil mi? O zaman her A torbası ve B torbasının değeri 360'tır. Şimdi baktığımız zaman A torbası ve B torbasında demiş ki 3'er bilye ve 4'er bilyeler oluşuyor değil mi? Şimdi baktığımız zaman A torbasında 3'er bilye ise şöyle düşüneceğim arkadaşlar. Şimdi 360'ı ben 36'ya böldüğüm zaman 10 tane bilye olur değil mi? O zaman 10 çarpı 3'ten 30. Aynı şekilde 360'ı ben 60'a böldüğüm zaman da 6 tane bilye olur. 6 tane bilyeden 6 çarpı 3'ten 18 diyorum. O zaman arkadaşlar şuradaki ifade bakın şu şekilde üçer bilyeden oluşuyor ya, 28 artı 4 artı 4 şeklinde. 60'ın ifadesi de 28 artı 28 artı 4, 3 bilyeden oluşuyor bunlar. O zaman 30 artı 18 kaç buluruz? 48 sonucunu buluruz. En az istemiş. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda Efe ve Kuzey'in her ikisinin de bilyeleri sarı bilye sayılarının 50'den fazla ve birbirine eşittir. Efe bilyelerin tamamını her birine eşit sayıda bilye olacak şekilde 3 torbaya, Kuzey ise bilyelerin tamamını her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde 4 torbaya yerleştirmiştir. Şimdi Efe ile Kuzey birer torba bilyeleri değiştirdiklerinde Kuzey'in toplam bilye sayısı en az kaçtır demiş. Kuzey'in toplam bilye sayısını istiyor burada. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman 3 ve 4 ifadesinin ben ekokunu alacağım değil mi? Ekok 3 ve 4 kaç buluruz burada? 12 değil mi? Şimdi 50'den fazla olacak şekilde katlarını almamız lazım arkadaşlar. 12 24, 36, 48 ve 60 değil mi? İfademize baktığımız zaman ben 60'ı bakın arkadaşlar. Buradaki ifade 20, 20, 20 şeklinde olur değil mi? Şimdi baktığımız zaman buradaki bir tane bilyenin biz burada bakın 60 bölü 3'ten 20 değil mi? Bu ifademiz. O zaman ben 60'ı 4'e böldüğüm zaman 15 buluruz değil mi? O zaman 15, 15, 15. Buradaki bir ifademiz bakın. 15 dediğim zaman 15 olmaması lazım. Kaç bulmamız lazım? Bir tane torbayı aldığımız zaman 20 olması lazım. O zaman 20 artı 15 artı 15 artı 15'ten kaç buluruz? 65 buluruz. B şıkkı olur. Evet, üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soru 2023 LYS'de çıkmış. Yukarıda 2 adet un çuvalı ve bu çuvallarda bulunan un miktarları verilmiştir. Bu çuvallarla belli miktarlarda un eklendiğinde çuvallardaki un miktarların kilogram cinsinden değerleri aralarında asal olmaktadır. Buna göre çuvallarda eklenen un miktarının kilogram cinsinden değerlerini aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar A şıkkına baktığımız zaman bakın A şıkkına baktığımız zaman bakın 46 artı 5 kaç buluruz? 41 buluruz değil mi? 41. Diğer bir ifademiz bakın 46 artı 8 kaç buluruz? 54. Diğer bir ifademiz 46 artı 3 49 buluruz. Diğeri 46 artı 9 kaç buluruz? 55 buluruz. Şimdi diğerine baktığımız zaman 12 artı 4 kaç olur? 16 olur. 12 artı 6 kaç buluruz? 18. 12 artı 2 14. 12 artı 3 15 buluruz. Şimdi 41 ile 16 aralarında asal, 54 ile 18 aralarında asal değil, 49 ile 14 aralarında asal değil, 55 ile 15 aralarında asal değil olan A şıkkı olur. Dördüncü soruya bakalım. 40 sayısının pozitif sayı çarpanların tamamı yukarıdaki gibi iki grup ayrıldığında A grubundaki sayıların toplamı B grubundaki sayıların toplamına eşit olmaktadır. A grubundaki sayıların birinin 40, B grubundaki sayıların birinin 5 olduğuna göre B grubundaki en küçük sayı kaçtır? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman 40'ı ben çarpanlarına ayırdığım zaman 1 ile 40, 2 ile 20, 4 ile 10, 5 ile 8 değil mi? Şimdi baktığımız zaman 40 ile 5 olduğu için bakın o zaman buradaki ifade 4 ve 1, buraya da 20, 10, 8, 5 ve 2 gelir değil mi?
O zaman bakın toplamda 45, bu da 45 olur. O zaman ben ifadelerimi topladığım zaman 1 artı 2 artı 4 artı 5 artı 8 artı 10 artı 20 artı 40'tan kaç buluruz? 90 buluruz. 90'ı kaça bölmemiz lazım arkadaşlar? 2'ye bölmemiz lazım. Bölü 2 kaç buluruz? 45 sonucunu buluruz. Şimdi baktığımız zaman kaç tane değer var? 1, yani burada 2 olur arkadaşlar. Evet. Beşinci soruya bakalım. Beşinci soru 2022 LGS'de çıkmış arkadaşlar. Çarpanlara ayırma konusundan Zeynep kalem sayısını çarpanlardan kendisi hariç en büyük iki çarpanı ve Kuzey'in kalem sayısını çarpanların kendisi hariç en büyük iki çarpanı aşağıda gösterilmiştir. Zeynep ve Kuzey yukarıda verilen çarpanların toplamı kadar kalemi arkadaşlarına vermiştir. Buna göre Zeynep ve Kuzey'in toplam kaç kalem kalmıştır? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman burada ifademiz bakın 16, 16 ve 81 değil mi? O zaman ben buradaki ifadeyi çarpanlarına ayırdığım zaman 1 ile 16, 2 ile 8, 4 ile 4 değil mi? 81'e de bakalım. 1 ile 81, 3 ile 27, 9 çarpı 9 81'dir değil mi? O zaman 8 ile 4'ü ben topladığım zaman kaç tane kalem var? 12 kalem, 12 kalem arkasında verilir değil mi? O zaman 12 kalem arkadaşına verdiği için 12 kalemi arkadaşına verse 6 ve 12'den kaç buluruz? 4 buluruz değil mi? 16. 16'dan 12 çıkarsak 4 buluruz arkadaşlar. Şimdi diğerine bakalım. 27 ile 9'u toplasak 36 kalem arkadaşına verir. O zaman 81 eksi 36 kaç buluruz? 45 buluruz. O zaman 4 artı 45 kaç buluruz? 49 buluruz. Evet arkadaşlar, C şıkkını bulduk. Çarpanlar ve katlarla ilgili çıkmış LGS matematik sorularını çözdük. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.